Çiçek sepetinde skandal satış, yeşil ve beyaz Toros portresi satışa çıktı. Amedspor Bursaspor maçında açılan yüzlerce faili meçhul cinayetin sorumlusu, Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın pankartının tablosu online satış platformu Çiçek Sepeti'nin internet sayfasında 49 TL 90 kuruşa satışa sunuldu. Satışın tepkilere neden olmasının ardından Çiçek Sepeti, sosyal medyadan yaptığı açıklamada satışı iptal ettiklerini belirterek özür diledi. Amedspor Bursaspor maçında açılan yüzlerce faili meçhul cinayetin sorumlusu, Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın pankartının tablosu online satış platformu Çiçek Sepeti'nin internet sayfasında hediyelik ürün olarak satıldığı ortaya çıktı. Tepkilerin ardından tablo satıştan kaldırıldı. Ciceksepeti.com isimli sitede, Yeşil Kod isimli Mahmut Yıldırım ve Toros logosunu taşıyan hediyelik ürün 49 TL 90 kuruş satılıyor. Mahmut Yıldırım Yeşil The Yeşil 25x18 ahşap tablo MDF poster ismini taşıyan hediyelik eşyanın 69 TL 90 kuruştan indirime girdiği görülüyor. Durumun ortaya çıkmasının ardından sosyal medyada kare çiçek sepeti boykot paylaşımları yapılmaya da başlandı. Satışın yapıldığı Çiçek Sepeti'nin internet sitesinde yer alan ilan, tepkilerin ardından kısa süre sonra kaldırıldı. Amedspor ile oynanan maçta Bursaspor tribünlerinden 90'lı yıllardaki faili meçhul cinayetlerde rol alan, Yeşil Kod aldı Mahmut Yıldırım'ın ve 90'lı yıllarda zorla kaçırmalarda kullanılan, Beyaz Toros pankartları açılmış ve pankartı açanlar hakkında soruşturma açılmıştı.